Cahit Sıtkı Tarancı, edebiyatımızın içli ve hüzünlü şairi. Behçet Necatigil'in deyişiyle şiirlerinde yaşamanın ve aşkın güzelliğini öven, ölümün üstünlüğünü vurgulayan, Türkçeyi bütün tatlılık ve anlatım gücüyle şiire geçiren Cahit Sıtkı Tarancı, döneminin en çok okunan şairlerinden biri olmuş, hiçbir akıma bağlanmadan kendine özgü bir şiir geliştirmiştir. Cahit Sıtkı, Mart bin dokuz yüz elli birde Varlık'ta yayımlanan söyleşisinde kendine özgü bu şiir anlayışının zamanla nasıl geliştiğini şöyle anlatır. İlk yazılarımda biçim zayıflığı vardı. Dize titizliği, bütün kaygısı yoktu. Eskiden duymak yeterlidir sanırdım. Ne kadar aldanıyormuşum. Bereket versin, sonradan kendimi toparlayabildim. Ömrümde sükût ile otuz beş yaşı okuyanlar bu farkı görebilirler. Edebiyat anlayışı zamanla oluşur. Sanat için sanat anlayışına bağlı kalan Tarancı'ya göre şiir, kelimelerle güzel şekiller kurma sanatıdır. Vezin ve kafiyeden kopmamış ama ölçülü veya serbest her türlü şiirin güzel olabileceği inancını taşımıştır. Şiirlerinde en çok yaşama sevinci ve ölüm temalarına yer vermiştir. Ayrıca yitik aşklar, mutlu sevdalar, yalnızlık, yaşadığı bohem hayatın buruklukları, çocukluk özlemi de şiirlerine konu olmuştur. Cahit Sıtkı'ya göre sanat eseri her şeyden önce bir anlatımdır. Bu videomuzda ölüm şairi olarak tanınan Tarancı'ya ait yedi şiir, etwinning projesi kapsamında Kahramanmaraş Doğukent Sultan Alparslan Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri tarafından okunacaktır. Ömrümde sükût, çıngıraksız, rehbersiz deve kervanı nasıl? İpekli mallarını kimseye göstermeden, sonu gelmez kumlara uzanırsa muttasıl, ömrüm böyle esrarlı geçecek ses vermeden. Ve böylece bu ömür, bu ömür her dakika bir buz parçası gibi kendinden eriyecek. Semada yıldızlardan, yerde kurtlardan başka yaşayıp öldüğümü kimseler bilmeyecek. Cahit Sıtkı Tarancı.
Yorgunsun, uzaklardan gelmişsin. Yitirmişsin ne varsa birer birer. Bir sağlık, bir sevinç, bir umut. Onlar da neredeyse gitti, gider. Dost bildiğin insanların yüzleri, aynalar gibi kapkara. Suyu mu çekilmiş bulutların, dönmüşsün kuruyan ırmaklara. Taşlara düşen saat gibi, ne artı ne eksi. Bir sağlık, bir sevinç, bir umut. Hikaye hepsi.
Çölde bir yolcu gibi yalnızlığım içinde kavrulup gidiyorum. Serseri bir rüzgar gibi hep ganimet peşinde savrulup gidiyorum. Serçe kadar pervasız bir günden ötekine atlayıp gidiyorum. Bütün kumaşlarını açtığım gibi yine katlayıp gidiyorum. Bir kış güneşi gibi ben keyfimin esiri görünüp gidiyorum. Ne belli yerim var ne de sevdiğim biri, sürünüp gidiyorum.
Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur. Ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elemden. Her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun.
Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız, dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar. Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında? Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali bu musalla taşında.
Kara sevda. Bir kere sevdaya tutulmaya gör. Ateşlerde yandığımın resmidir. Aşık dediğin Mecnun misali kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir. Dünya bir yana, o hayal bir yana. Bir meşaledir pervaneyim ona. Altında bir ömür döne dolana, ağladığım yer penceresi midir?
Bir köşeye mahzun çekilen için, yemekten içmekten kesilen için, sensiz uykuyu haram bilen için ayrılık ölümün diğer ismidir. Cahit Sıtkı Tarancı.